Hava bugün açtı. Aralıkta. Arılığa can geldi. Yavru uçuşu. Normal polen de taşıyor arı. Çok güzel polen geliyor bu sabah. Maşallah. Topak topak. Çok çok yoğun olmamakla birlikte polenli gelen arılar sağlam. Yükleri iyi yani. Oh maşallah. Dün bir ufak kontrolde bulunmuştum burada. Bazı arıların katlarını almıştım. Henüz katlarını almadığım arılar vardı. Almadığım bir tane de var şurada. İki tane var daha doğrusu. Onları da alacağım müsait olursam. Evet.